Ay abla, yani yarım saattir söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyemiyorum. Ama yani artık itiraf edeceğim, bıçak kemiğe dayandı.
Ay söyle.
Ay ben çok güzelim ya. Ama bak şimdi bunu söyledim ya, üzüldüm. Böyle bir vicdanım sızladı.
Niye?
Çünkü yukarıdaki beni bu kadar muhteşem yaratmak için bu kadar vakit harcadıysa benden önceki birini böyle es geçmiş olabilir.
Bence o işler pek de öyle yürümüyor Arzu.
Öyle mi? Peki bu ne? Hülya ile Gülben çatlasın patlasın valla. Şu surata bak, şu surata. Ne foto var ne de şop var. 22'sinde neysem 30'unda da oyum. Yani yıllar bir insandan şu kadar zerre kadarcık bir şey alıp götürmez mi?
Ve yıllar insana şu kadar zerre kadar bir şey eklemez mi?
Kıskanma, kıskanma. Yani Allah'tan yayındayken yanında oturacağım da göze hitap eden bir şeyler de olacak sen konuşurken.
Arzucuğum, kusura bakma ama ben en az senin kadar güzelim.
<laughs> Ay, çok komik espri. Bunu yayında yap, seyirci sever böyle esprileri.
Bana bak. Diyorum ki şunu değiştirsem mi acaba? Çok mu ölgün bunun rengi?
Yok yok, hiç değiştirme.
Aa, yakışmış mı bana?
Hayır, rezalet. Ama gardırobunda bundan daha iyisi yok nasıl olsa.
Sırf şu yemek programını sen ayarladın diye sesim çıkmıyor, bilmiş ol.
Ay abla, sen eğer susacaksan ben sana 24 saat yayın yapan bir tane kanal açayım. Oh, kafamız dinlensin. <laughs> Bak bunu da kullanayım yayında, bu da iyi espriymiş. <laughs>
Sana iki kelime Arzucuğum, bakalım hemen bilebilecek misin? Hande Ataizi, Sevda Demirel. Ben de Cem Davran olayım mı?